Kabineye davet edilen isimler belli oldu. Başbakanlığın açıklaması bunlar. Mektubu aktaracağım ama öncesinde belli olan isimleri hemen söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden mektup gönderilen isimler Gülsün Bilgehan Toker, Erdoğan Toprak, İlhan Kesici, Deniz Baykal ve Tekin Bingöl oldu. MHP'den Tuğrul Türkeş, Meral Akşener, Kenan Tanrıkulu yine mektup gönderilen diğer isimler ve hemen ardından HDP'yi de sayalım. HDP'den Levent Tüzel'e, Müslüm Doğan'a, Ali Haydar Konca'ya mektup gönderildi. Bakanlar Kurulu için davet gönderildi. Şimdi de o isimler ekranlarınızda dönmeye devam ederken mektubun içeriğini sizlere aktarayım. 25.8.2015 tarihinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Geçici Bakanlar Kurulu'nu kurmak üzere Başbakan olarak atanmış bulunmaktayım. Geçici Bakanlar Kurulu üyeliği için şahsınıza bakanlık teklifi ediyorum. Anayasanın amir hükmü gereğince teklif edilen bakanlık görevini kabul etmemeniz halinde yerinize bağımsızlardan atama yapılacağından Geçici Bakanlar Kurulu'nun kurulması için öngörülen anayasal süre dikkate alınarak bakanlık görevine ilişkin teklife 27.05.2015 tarihi saat 18'e kadar yazılı olarak yanıt vermeniz hususunda gereğini rica ederim diyor Başbakan. Ekranlarınızda hemen görünen bu isimlere tek tek bu mektup ulaşmış durumda.